Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Ana Bilim Dalı Başkanı ve Koronavirüs Bilim Kurulu Üyesi Profesör Doktor Serhat Ünal, solunum yolu enfeksiyonları mevsiminin gelmesiyle birlikte insanların mevsimsel grip mi yoksa Covid-19 mu oldum sorularının arttığını, bu iki hastalığın ancak sağlık kuruluşlarında uygulanacak testler sayesinde ayırt edilebileceğini belirtti. Bununla birlikte iki hastalığın da damlacık yoluyla bulaştığını hatırlatan Profesör Doktor Ünal, maske kullanımının iki virüsü de aynı anda engelleyebileceğini vurguladı.
Buna karşılık grip hem üst solunum yolu hem de alt solunum yolunu yani tutan, yani zatürre de yapan bir mikrop ve çok yüksek ateş artı çok belirgin kas ağrılarıyla seyreden paçavra hastalığı dediğimiz klinik tabloydu. Bu ikisini ayırt etmek önemli çünkü gripin özel ilacı var ve daha ağır seyredebilir. O nedenle vatandaşlarımıza nezle gibi hissediyorsanız doktora gitmeye gerek olmayabilir. Bir 24-40 saat bekleyin ama ateş çok yükselirse ve kas ağrısı artarsa mutlaka hekiminize başvurun. Grip olabilir diye anlatıyor idik. Ama bu sene bu Covid gölgesinde başladı bu mevsim. Şu anda Covid nedeniyle, ki Covid de bilindiği gibi halsizlik, bitkinlik, boğaz ağrısı, kas ağrısı, yüksek ateş bulgularıyla seyreden ve gribe çok benzeyen bir tabloya neden olan, o da grip gibi bir viral enfeksiyon, üst ve alt solunum yolu enfeksiyonları meydana getirebiliyor. Bu nedenle bu ikisinin ayrımı hakikaten önemli olabilir. Ancak bu mevsimde grip de olsa, Covid de olsa yüksek ateş ve kas ağrısı, halsizlik, bitkinlik, boğaz ağrısı olduğu zaman bunun nezleden ayırt edilmesi, ikisinin beraber nezleden, soğuk algınlığından ayırt edilmesi söz konusu. Eğer demin nezle ve grip için söylediğim gibi kas ağrısı, boğaz ağrısı, ateş çok belirginse bir kere hekime başvurma gerekliliğinin bir altını çizelim. Bunun Covid mi, grip mi oldum ayrımını yapmaya uğraşmak çok gerekli olmayabilir. Çünkü ikisi de zaten hekime başvurmaya gerekebilir. Ve ikisinin klinik olarak ayırt etmek zaten pek mümkün de olmayabilir. Covid'e özel olan koku alma, tat alma hissinde azalma gibi bazı semptomlar var. Ancak bunlar bütün solunum yolu enfeksiyonlarında bir miktar olabileceği için şiddetine göre ayırmak da pek mümkün olmayabilir. Bu merkezlerde her iki virüse özel testlerin yapılmasıyla ancak ayırt edilebilmesi mümkün olacaktır. Özetleyecek olursak solunum yolu enfeksiyonları mevsiminde nezle, grip ya da Covid olabilir bu seneye özel olmak üzere. Nezle daha hafif bir tablodur. Ateş çok belirgin değildir, kas ağrısı çok belirgin değildir. Hapşırma, burun akıntısı, gözlerde sulanma daha belirgindir. Nefes darlığı yoktur.
Buna karşılık gripte ve Covid'de halsizlik, bitkinlik, boğaz ağrısı, kas ağrısı daha belirgindir. Ateş daha çok şiddetlidir. Covid'de buna ilave olarak koku ve tat almada bir miktar azalma meydana gelebilir. İkisinin de ilave karın ağrısı, ishal gibi semptomları olabilir. O nedenle bu ikisini birbirinden ayırt etmek pek mümkün değil. İlave testler yapılarak ayrılabileceğini söyleyebilirim. Griple ilgili bir iyi haber verilebilir bu seneye ait olmak üzere. Covid varlığı devam ettiği için hepimiz maske, mesafe, el hijyeni kurallarına uymak zorundayız yeni normal yaşamda. Ve
Covid-19 ve grip enfeksiyonlarının ikisinin de damlacık yoluyla bulaştığını hatırlatan Profesör Doktor Ünal, grip aşılarının Sağlık Bakanlığı tarafından Covid-19 kapsamında yeni tanımlanan risk gruplarına uygulanacağını belirtti.
griple korona, Covid-19 birbirine çok benzer şekilde damlacık enfeksiyonuna bulaştığı için bir kişi koronaya karşı korunuyor, bu tedbirleri alıyorsa influenza'ya karşı da korunmuş olur. Ve hatta bu sıkı tedbirlerle koronanın bulaşması belki biraz daha kolay olabilir. O nedenle koronaya karşı tedbirlerimizi almışsak gribe karşı da korunmuş sayılabiliriz. Ve böyle olunca da tabii beklenen grip sayısının daha az olması gerekir. Ve hakikaten güney yarımkürede, orada kışken solunum yolu enfeksiyonları mevsiminde geçen yıllara göre grip sayısı daha düşük. %50, %60 oranında daha düşük meydana geldi. O nedenle bir iyi haber, bu sene koronaya karşı korunduğumuzda otomatik olarak gribe de karşı korunacağımız için gripin daha düşük olmasını bekliyoruz. O nedenle bu iki benzer enfeksiyonda birinin aşısı var, birinin aşısı geliştiriliyor. O yüzden var olan aşısını yapmaya çalışacağız ki bu hastalığı iyice mani olalım. Hem mani olmanın bir avantajı daha var. Önlemek tabii bir tehlikede aynı anda ikisi de aynı şekilde bulaştığı için bir kişiye griple Covid beraber bulaşabilir mi? Evet, bulaşabilir. Çin'de ilk başladığında zaten solunum yolu enfeksiyonu mevsimi olduğu için bunun kesin tanısını koymadan verdiğimiz tedavi, empirik dediğimiz tedavide influenza'ya karşı ilacı da Covid ilaçlarıyla beraber veriyor idik. İkisi beraberse aynı organda hastalık yaptıkları için tabloyu bir miktar ağırlaştırmaları beklenebilir.